Allah kulunun onu sevmesini bekler mi?
Güzel yüzüm, makyajın güzel olmuş. Kendin de çok güzel kızsın. Tesettürün de çok iyi olmuş. Temiz, efendi, afif bir kızsın. Yani afif iffetli demektir. Allah nuruyla sarsın, Allah sana cennet nasip etsin. E tabi Allah'ın amacı kendinin sevilmesidir. Bazen bayağı bela, dert de verir ki kendisine yaklaşsın diye. Ama e, doğrudan Allah'a yaklaşmak, sevmek en güzelidir. Bazen Allah ıslah eder, yani zorla hizaya getirir. Onu beklememek lazım. Çünkü her şeyimizi Allah'a borçluyuz. Sevmeyi de bize öğreten O. Ruhumuz, bedenimiz de ona ait. Yani aksi hakikaten çok büyük vefasızlık ve çok büyük bir kalleşlik. Çok büyük vicdansızlık. Aksi olmaz. Evet, dinliyorum.